Karayolunda uyuşturucu madde ya da keyif verici madde almış olarak araç kullanmak yasaktır. Bu durumda araç kullanırken tespit edilen sürücülerin ehliyetleri iptal edilir, para ve puan cezasına çarptırılırlar. Hafif para cezasına çarptırılırlar. Bir de alkollü araç kullanan sürücülerin durumu vardır. Kanuni ölçü olarak sadece hususi araç kullanan araç sürücüleri sıfır elli promilin miktarınca alkollü araç kullanabilirler. sıfır elli promilini aşan sürücüler alkollü araç kullanma hükmü uygulanır, para ve puan cezasına çarptırılırlar. Ticari ve kamu hizmeti yapan araçların, yolcu taşımacılığı yapan, yani ticari, kamu, bu tip e, yolcu taşımacılığı yapan araç sürücüleri kesinlikle alkol kullanamazlar. yirmi dört saatlik dilim içerisinde yine e, ticari ve kamu taşımacılığı yapan araçlar devamlı olarak beş saat, yarım saat mola vermek kaydıyla, en az yarım saat mola vermek kaydıyla toplam dokuz saat araç kullanmalıdırlar. Tavsiye edilen normalde hususi araçlar için böyle bir saat uygulaması, sınırlaması yoktur. Sadece e, kamu hizmeti yapan, toplu taşımacılık hizmeti yapan araç sürücüleri için geçerlidir bu. Ancak yine de tavsiye edilen değer bu saati aştıktan sonra sürücünün dikkati genelde e, dağıldığı tespit edilmiştir. Kullandığı saatin tespiti için takograf cihazı kullanılır araçlarda. Şehirler arası yük ve yolcu taşımacılığı yapan araçlarda takograf cihazı bulundurulmak zorundadır. Araçlar hızlarını yük, yol, hava şartları ve teknik özelliklerine göre ayarlamak zorundadırlar. Araçların teknik özelliklerine göre, yani araçların cinslerine göre hız sınırlaması şöyledir. Otomobiller şehir içerisinde elli, şehir dışında doksan kilometreden daha hızlı gidemezler. Otoyollarda ise otomobiller yüz yirmi kilometreden daha hızlı gidemezler. Ancak bazı yerlerde özel izinle yüz yirmi kilometre hızı geçilebilir. Aksine bir işaret olmazsa demiş olalım burada, yüz yirmi kilometre hızı otoyollarda geçemezler. Minibüs, kamyonet, otobüs gibi araçlar ise, kamyon gibi araçlar ise şehir içerisinde elli, şehir dışında seksen kilometreden daha hızlı gidemezler. Otobüslerin otoyollarda yapabileceği hız limiti saatte yüz kilometredir. Kamyonet, kamyon, minibüs gibi araçların ise otoyollarda doksan kilometreden daha hızlı gitmeleri yasal değildir. Arazi taşıtı ve motosikletlerin şehir içindeki hız limiti ellidir. Şehir dışında yetmiş kilometreden daha hızlı gidemezler. Bu araçlar otoyollara çıktıkları takdirde yapabilecekleri en fazla hız limiti seksendir. Bu bahsettiğimiz hız limitleri remorksuz araçlar için geçerli hız limitleridir. Bir araca remork takıldığı zaman bu bahsedilen değerlerden on kilometre daha düşük hızla gitmelidirler.
Arızalı araçların çekilmesinde de yine hız limitleri farklıdır. Ama bundan evvel tehlikeli madde taşıyan araçlar ve lastik tekerlekli traktörlerin hız limitlerinden bahsetmiş olalım. Tehlikeli madde taşıyan araçlar şehir içinde otuz, şehir dışında elli kilometreden daha hızlı gidemezler. Motorlu bisikletler de aynı hızla giderler. Şehir içerisinde otuz, şehir dışında elli kilometreyi geçemezler. Lastik tekerlekli traktör ve iş makineleri şehir içinde ve şehir dışında yirmi kilometreyi geçemezler. Remork takıldığı zaman lastik tekerlekli traktörlerin hızlarında bir değişiklik olmaz. Tehlikeli madde taşıyan araçlar yüklerini boşalttıktan sonra kendi sınıflarına giren, kendi cinslerine giren araçların hız limitinde hareket edebilirler. Araç çekme kuralına göre freni bozuk olan bir aracı çeken araç saatte on beş kilometre hızla gidebilir. Fren dışında bir arızası olan aracı çeken bir araç ise saatte yirmi kilometreden daha hızlı gidemez.